Silikon Vadisi'nden herkese merhabalar. Ben sunucunuz Dinçer Karaca. Her gün olduğu gibi bugün de Milliyet T V ve silikonvadisi nokta T V ekranlarında sizlerle beraberiz. Bugün e, San Mateo'da, Silikon Vadisi'nin biraz kuzeyinde, San Francisco'nun biraz daha güneyinde, San Mateo'da Bahçeşehir Üniversitesi'nin kampüsündeyiz ve gerçekten çok önemli bir ve farklı bir e, konuda e, sizlere bilgi vereceğiz. Yanımızda Burak Hoca var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
E, Global M B A programı adında bir program yarattınız. Bu aslında siz söyleyin ama Türkiye'de ilk değil mi?
İlk. Türkiye'de ilk olduğu gibi dünyada da aslında e, çok fazla örneğini bu e, emsaliyle görmek de çok mümkün değil.
Hı hı. Evet.
E, birkaç üniversitenin işbirliğiyle yapılan bazı programlar var ama e, dünyada da unique olma özelliklerinden birini taşıyor bu program.
Ee, ben de bunu ilk duyduğumda çok heyecanlandım. E, çünkü siz Silikon Vadisi dahil olmak üzere dünyanın birçok yerinde eğitim veren bir M B A programından ve birebir esas, aslında şunu da söyleyeyim, üniversitemizin en kötü tarafı genel olarak söylüyorum, e, piyasaya öğrencileri alıştıramaması.
Evet.
Bu ise tamamen piyasanın içinde büyüyen bir e, eğitim gibi gidiyor. Ama ben lütfen sizden rica edeyim alt kırılımlarını.
Aslında çok güzel açtınız. Bütün mesele de bu. E, yıllarca öyle bir alışmışız ki eğitim sistemimiz dört duvar arasında.
Hı hı.
E, dört duvar içinde bir tahtanın önünde öğrenciye anlattığınızla birlikte öğrenciyi mezun ettiğinizde ki lisans yüksek lisans fark etmez.
Evet.
Tamam, artık dünyaya hazırsın demişiz ve bunun da doğru bir yol olduğunu maalesef çok benimsemişiz.
Hı hı.
Fakat e, yıllar içinde birçok firmadan feedback aldığınızda, geri dönüşlere baktığınızda görüyorsunuz ki üniversitelerden yetişmiş birçok kimsenin ilk birkaç senesinde iş hangi sektör olursa olsun bocaladığını görüyorsunuz.
Hı hı.
Demek ki burada çok önemli bir sektör, üniversite, akademi arasında Türkiye'de bir kopukluk oldu.
Hı hı. Evet.
Ya bu ciddi bir teşhisti. Peki bunu nasıl önüne geçecektik? Bir kere sadece benim de mesleğim olduğu gibi akademisyenlerimizle değil, aynı şekilde piyasada belli bir noktaya gelmiş önemli uzmanlardan hoca olarak istifade ettik.
Hı hı. Hı hı.
İkinci nokta yine çok önemli bir hadise. Dünyada bazı şeylerin merkezi var.
Evet.
Yazılımın, girişimciliğin, finansın, otomasyonun, şimdi mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde Detroit dediğiniz yer veya Berlin dediğiniz yer, Frankfurt dediğiniz yer dünyanın önemli otomasyon yerlerinden bir tanesi, otomotiv merkezlerinden biri.
Evet.
Paris ya da yine New England kısmı, yani Boston kısmı, M I T'nin civarı önemli bir ilaç sektöründe gelişmiş bir yer.
Hı hı.
E şimdi girişimcilik konsepti, hele buna software noktasını eklediğinizde e şu bulunduğumuz yer dünyada bunun gurularının yetiştiği, e, bu havanın koklandığı yer Silikon Vadisi.
Hı hı. Hı. Evet. Evet.
Dolayısıyla ne yaptık? Öğrencilerimiz neredeyse İstanbul'da hiç bulunmadan
Hı hı.
Bizim şu an bulunduğumuz Silikon Vadisi kampüsümüze gelip burada iki derslerini alıyorlar master öğrenciler.
Evet.
Nedir bu dersler? Girişimcilik ve inovasyon yönetimi.
Hı hı. Tamam.
Dersleri sabah buradaki çok değerli girişimci hocalardan alıyorlar.
Evet.
Öğleden sonra Yahoo'sundan Google'ına, PayPal'ından eBay'ine, aklınıza gelebilecek Intel'inden yine birçok büyük firmaya, Twitter'ına, büyük firmaları ziyaret ederek oradaki tarzı, oradaki üslubu yakalamaya ve anlamaya çalışıyorlar.
Anladığım kadarıyla on ders alırlar. on dersin e, tamamını beş ayrı şehirde ikişer ders olarak alırlar ve ikişer haftada yapıyorlar bunu.
Bazen iki, bazen üç hafta, yani seksen saati yakalamanız lazım her gittiğiniz yerde.
Evet.
Ee, ki tam size iki ders noktasına getirsin.
Hı hı.
Yalnız önemli bir şey daha söyleyeyim. beş on ders almanız lazım da bizim birkaç lokasyonumuzda olduğu için varyasyonlar da sunuyoruz.
O.
Mesela Toronto kampüsümüzde iki tane farklı ders açıyoruz Hong Kong'la aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Veya Roma'daki kampüsümüzde ders açıyoruz.
Anladım.
O dersi açtığımız tarihte Berlin'de dersimiz var.
Anladım.
Dolayısıyla artık kampüslerimizin sayısı arttıkça ki şimdi Afrika açılımı yapıyoruz. Afrika'ya doğru gidiyoruz. Orada birkaç tane muhtemelen çalışmamız olacak. Latin Amerika'da bazı denemelerimiz var. Kuzey Afrika'da denemelerimiz var. Bunlar neticesinde farklı bir eğitim sistemi üzerinde yoğunlaşıyor.
Yani yani okul yok. Okul bütün dünya aslında üniversite. Siz öğrencileri bütün dünya üzerinde böyle gezdiriyorsunuz ve onu da aynı zamanda hem ders alırlarken aynı zamanda sistemin de içine sokuyorsunuz. En son olarak şey söyleyeyim, bu programa katılmak isteyenler ne yapacaklar? Nereye başvuruyorlar?
Şimdi Bahçeşehir Üniversitesi'nin herhangi bir master programına başvurabilir gibi aynen bu programa da öğrencilerimiz başvuruyor.
Aha.
Tabii e, önemli bir bunun eleme süreci var. Bu eleme süreci Bahçeşehir Üniversitesi'nin Sosyal Bilimler Enstitüsü tarafından yapılıyor.
Hmm.
Çünkü gerçekten çok alaka, çok ilgi olan bir program, takdir edersiniz ki.
Hmm. Hmm.
Burada bizim için önemli olan özellik, onu da söyleyeyim, bazı belirlediğimiz kriterler, taban kriterler vardır. Ama en önemli kriter aldığınız notun da ötesinde, ALES puanınızın da ötesinde, birçok şeyin ötesinde o Amerikalıların burada spark dediği, bizim ışık diye tabir ettiğimiz o gözünüzün içinde bazı noktalarda atılım yapacak ışığı görmemiz lazım.
Hmm. Evet. O ışığı görmek. Anladım. Peki, e, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler. E, inşallah bu e, sistem e, gittikçe daha da büyür. Yani dünyanın değişik yerlerinde yeni yerler de açılır.
İnşallah.
E, biz de sizlerle e, dünyanın başka yerlerinde başka röportajlarda tekrardan bir araya geliriz.
Her zaman. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, bugün gerçekten çok önemli ve Türkiye'de ve hocamın söylediği gibi belki dünyada çok ender rastlanan e, ilk bir projeyle beraberdik. E, Global M B A programı bizden şimdilik bu kadar. Sorularınızı altta gördüğünüz Twitter adreslerinden bize her zaman ulaşıp sorabilirsiniz. Dediğim gibi bizden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.